Açmak lazım.
Gitar çalan dayıyı kesecekmişiz. Başta sinematik var. Enter bassan yanlışlıkla.
Aynen aynen, sinematiği izleyelim lütfen.
İyi sigara içirdim zaten.
<laughs> Bu arada müziği güzel giriyor lan orada.
Arif bir tane Faceit girdim. 30 vurduk kardeşim. Zamanlardan sonra yad ettik counter'ı.
Harbi ve
Zevk verdi.
ne oldu dün Valorant kötü mü gitti?
1.6 1.6 girdi.
Dün 8 lose mu ne aldım Valorant'ta?
İyi temiz bırakıldı artık Valorant.
<laughs>
Nasıl bir bedduayla gittiysem Valorant'a bırakıp bu oyunu.
<laughs>
<laughs>
Orklar morklar ama adamlar gitar bile yapmışlar.
Oo, ateşin etrafında eğleniyorlar.
Bu Afganların videosu çıktı. Onu izlediniz mi? Bu İstanbul'daki parkta gitar çalıp müzik söylerler.
Böyle bir şey mi yapıyorlar?
Böyle bir şey amına. <laughs> Aynısı.
<laughs>
I caught one! I caught me a right plump dwarf, I did! Look at the size of him!
Dwarf dediği cüceler değil mi?
I ain't no dwarf, dimwit!
Ha Furkan.
Aynen.
Sure it is.
Oha Furkan.
Anlamıyorum, oyunun sesi çok yüksek.
Ain't it? Ah, throw 'em back! Bottom feeders.
İşler beni yakalamışlar.
Bottom feeders? Yeah. Tastes like gravel shit. We can't eat that. Ah, no, those grey ones make me shit my pants.
Bu bardak konuşuyor.
So hungry!
Hı, hı, hı. Hey Allah. Hey. Zikir çekiyorlar kanka.
Oğlum bayağı iyi lan bu arada. Güzel yapmışlar.
Maybe just a nibble. I'm starving.
Furkan senin akrabanı almışlar kardeşim.
Evet. Bu bardak, o yüzden dedim ya, bu bardak konuşuyor. Bu bardağı elinize aldığınızda.
Oh, I'm ashamed, girl. While I marched to war, our weakest people were left defenseless.
Hadi savaşalım birader, bu ne?
If we had been here, perhaps even more of our people would have been caught unaware. Most escaped.
Hemen denemek istiyorum.
Take heart in that.
Perhaps, but our halls will never again echo with the
Bu sol altta bir şey vardır kesin ya.
Burada da bir
Varmış.
sounds of those we've lost.
şey vardı. Gold varmış.
They will never be forgotten, so long as the rightful king rules over this valley.
My friends.
Ha burada direkt boss'a mı rushlıyoruz acaba?
Running out of dwarves. Coming for us next. I got my knife ready. Any
Gel koçum. Onu Ozi yukarı, uzaktan vuracaksın Ozi.
Fark ettim onu yanlışlıkla oldu.
<laughs> Ömer bu arada harbiden kolaymış lan kolla oynaması.
<laughs> Evet.
Bilgisayardan daha kolay geldi şu an bana, <laughs> yemin ederim kolu. Rest almayın, rest almayın.
MVP'ye güle güle diyorum.
Races are all gonna bow to us soon. Are you?
Oğlum yanlış tarafa atıyorsun, yanlış tarafa.
Uh-oh.
Ne oldu lan? Furkan sen bizi geri mi ışınladın?
O ne?
Evet.
O.
Bir şey oldu sanki.
Ben ölüyorum bu arada.
Yani yaptıysam da bilinçli olarak yaptım.
Heal'ım var. Heal'ım var.
Ben alırım bir dalga. Benim staminam çok hızlı bitiyor.
Geldim bastım buraya.
Benim staminam çok hızlı bitiyor ya.
Kutu ne lan?
Benim de Arif ya. İtem alın.
Gerçekten sıkıntı. Nerede?
Nerede item?
Yeşil çıktı.
Nerede be? Ha. Yeşil çıkmış. Neyle kollekliyoruz? X'le mi? Tabii.
Oğlum siz burada ne tablet almışsınız ne kutu açmışsınız. Burayı öyle bırakıp.
Oğlum daha yeni gelip geri döndük amına koyayım. Merdiven bitmeden Furkan taşak mı geçiyorsun? Ha Furkan sen bu arada bizi buradan ışınladın. Biz buradayken sen bizi ışınladın.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl yapılıyor?
Geride host olduğun için sana ışınlıyor işte geride durunca.
Ha, okey okey. O zaman sana yakın oynayayım.
Yok bana yakın oynama. Bize yakın oyna.
Ben girdim bu arada bunlara.
Geldi Bozi.
Neredesiniz? Ha.
Aa,
Bitirmişsin kardeşim.
Yok geçen dur turdan yarım kalmış bunlar.
Ha, o zaman Furkan bizi buradan ışınladı evet.
Aynen.
Birader öldüm ben.
aga.
Nasıl öldüm diyeceksiniz. Bayağı bilmiyorum ama öldüm.
Odan
Stun bastım ben bunlara.
Ya birader oraya gitmeyeceğim. Neyse gelmişken bunu kesin.
öldüm ya. Bu nedir ya?
Biraz fazla mı vuruyorlar?
<laughs> Evet. Okçular çok mahvetti ya beni.
Gücüm kalmadı birader. Bu ne?
Eyvallah.
Ultim geldi. Bu altta bir şey var. Açtım bunu. Para muhtemel.
Nereye?
Bulmaca mı var burada yoksa? Abi tamam bu ben. Koysana Furkan.
Ne ara ben aldım ki onu?
Kanka ben aldım onu.
Kutu var burada.
Onu ben almıştım ama sen koydun. Gel sen de koyabiliyorsun.
İtem düştü kutudan.
Yeşil gene amına koyayım.
Beyaz düştü ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Beyaz nedir kardeşim ya?
Bu neymiş?
Oo, Legendary Kristal düştü.
Aa,
Olur olur yeriz.
bu neymiş? Legendary kristalmiş.
Yeriz yeriz. Furkan ben ulti attım.
Oğlum dur lan, orada değildim.
Lan oğlum Demas yarra.
Oğlum bir ara dengemi kaybettim yemin ederim size. Ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Yol diğer tarafta.
Ondan başka da vardır. Tek değildir herhalde.
Bunlar patlamıyor mu? Patlıyormuş.
Bot.
Oo evet.
Yanıma gelin iç içe. Gel okçunun yanına gel, okçunun yanına gel.
Okçu nerede kardeşim?
Stun attım ben bu minyaklara.
Tam da bunun içinde vuramıyoruz ki biz birader.
Ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Ben de duruyor.
Staminanız çoğalıyor ya, o yüzden soktum sizi onun içine.
Bu arada bu boss değil lan tam olarak. Kalk koçum.
Öldüm.
Ben de.
Oha ben de öldüm. Ozi sen de tek tek attı bize.
Tek mi kaldım ben? Neyse o zaman ulti basayım.
Evet evet.
Tüh.
O ne yaptı? Ozi umarım tek yemezsin yaptığı şeyle.
Ashe, Ezreal ve Lux karışım bir ulti gibiydi sanki o.
Sova ya. Valorant'taki Sova direkt.
<laughs> Aha evet evet.
Ozi kalkıp kaç bize. Birini kaldır direkt.
Öyle yapıyorum. Cam basacağım direkt buraya.
Arkanda. Arkanda.
Kaldırıyorum birinizi. Bu tuşu algılaması çok geç sürüyor.
Evet o.
Ama bilgisayarda da geç sürüyordu.
Kaldırırken. Ya oyun sorunu ya.
Ya. Loot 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 loot. Ateşler var. Burada bir şey var. Ama almadık bunu.
Buraya koyacağız galiba.
Tamam şimdi bunlardan düşebilir.
Selamun aleyküm.
O okçuya vursanız önce benim vurduğum.
Oo, bu hareket ediyor ha şey. Kanka ben ondayım.
Nerede? Abi de ateş muhabbeti mi var burada?
Eğer doğru.
Hay ananı. Ben bir can içiyorum.
Lan can iç can iç.
Bana kabardı bunlar.
Öldüm. Ok yağmuru mahvettim.
Stun atıp kaldırıyorum ben seni dur.
Eyvallah.
Birader kaç artık. Ben öldüm.
Geliyorum sana.
Ömer ulti attı zaten ya.
Kaldırıyorum seni Arif.
Rahat.
Çalışıyorum. Tamam.
İtem düşmüş bu arada. İtem düşmüştü bu arada.
Nerede item?
Tam benim olduğum yerde, burada bir yerde. Buradaydı.
Bende yok bir şey.
Şu yukarıda parlayan şeyi patlatsana Ozi.
Bunu da kırabilseydik keşke ya.
Kırsan onu.
Hangisi?
Orada bak yukarıda parlıyor şurada.
Tamam.
Heh.
Vurdum.
Kristal. Bu etrafa baksanıza bir şey.
Common kristal düştü.
Arkadaşlar şu yukarıda da bir
Bu aşağıda şarkı çalıp söylüyorlar bir yerde.
oraya gitmeyelim eğer orasıysa. Yok solda o. Bu aşağıda loot vardır, bir şey vardır. Aynen bakın burada şey. Bu dalga. Hop aldım ben bunu. Az önce patlatmamız gereken yer vardı ya, o burada.
Hmm.
Burada bir şey var mı Furkan? Furkan burada da şey var.
Var.
Oo geldiler geldiler.
Tam sandığı açtık çünkü.
Nerede?
Tut koçum.
Heal'ım var bu arada. Av.
Aşağı attım. Şu okçuya doğru gidiyorum. Tamam.
Heal atıyorum, heal atıyorum.
At.
İtem düşmüş bana. Size de düşmüştür belki.
Nerede?
Burada.
O bir legendary bir epik.
Burada bir şey yok bende.
İyi.
Şeyde düşmüştü ama onu aldım. Onun dışında bir şey yok. Neden climb yaz çıkmıyor? Ha. Geriye döneceğiz. Bir gitmeyin hemen oraya. Geriye dönelim. O şeyi patlatıp kapıyı.
Var. Okey. Geriye dönelim.
O kapıyı patlatıp şey yapmamız lazım. Loot'u alalım. Furkan patlat direkt.
Tamam.
Hadi güzel bir şey çıksın be.
Painting düştü. Bir de mavi item düştü.
Oo, Legendary düştü bana.
Ya oğlum bir tek bana mı düşmüyor bu siktiğimin şeyi?
Ana da sade mor falan düşer. Max.
Furkan bak şu yukarıda bir yer var. Bak bak gel yanıma. Gördün mü maviyi? Şu üstte bak.
Gördüm.
Şu üstte.
Gördüm gördüm.
Oraya çıkmanın bir yolu olabilir buralarda falan kırıp ya da
Bakıyorum.
Nasıl çıkabileceğiz ki? Acaba.
buralarda bir yerde var mı? Hayır yokmuş. Ben aşağı düştüm.
Muhtemelen buradan çıkacağız.
Olabilir.
Olduğum yerden.
Burada şey var.
Yaratıklar başladı bu arada.
Oo. Ha, boss değilmiş.
Oha boss değil ama Nemesis amına koyayım.
Al. Bu arkadakileri mi kessek önce?
Nerede?
Bu arkada bu şey
Oo evet.
Ha tamam tamam.
yatanlar var.
Öldüler zaten. Oğlum benim kafam yanıyor neden?
İşte bu orospu çocukları yüzünden.
<laughs> Al araya al koçumu. Loot'u arttır. Burayı patlatabiliyoruz mu? Ben şöyle bir şey deneyeyim. Burayı patlatabilecek mi?
Yok ki, gerek yok, orada işimiz yok.
Evet patlattı. Yok yukarı çıkacağız o loot için. Bak oradan gidiliyor.
Tamam, buradan gidiliyor oğlum.
Evet oradan gidiliyormuş.
<laughs>
<laughs> Masum düşündüm kardeşim, ne yapayım? Legendary Crystal düştü. Güzel.
Yeşil verdi bana.
Oğlum mavi itemi.
Oo, burada para var bayağı.
Koçum bana item vermedi. Oğlum item vermedi lan. Ozi canın varsa bir basabilir misin ya?
Var. Gel basayım.
Nereden gidiyoruz lan?
Geliyorum.
Toplanın da bir can basayım.
Benim full ya.
Gerçi şeyin fullmüş.
Aa oradan gitmemiz gerekiyormuş. Aa bir dakika canım dolmamış benim. Tamam.
Yok.
Oğlum yol oradaymış zaten. Biz niye indik aşağı?
Aa, diğer şey burada.
Ne?
Biraz önce üstüne bastık da bir şeyler parladı ya. Diğeri de buradaymış.
Aa oraya dönebileceğiz mi acaba?
Buna da bastım.
Şuradan da bir yukarıya çıkılıyor ha diyecektim aynen.
Peki oraya biz nasıl gideceğiz? O puzzle'ı böyle çözdüğümüzü varsaysak.
Gideceğiz gideceğiz. Burada da bir şeyler var ama.
Gene zehirlendim ya. Az siktir.
Bu ne? Beni mi bekledi geleyim
Oo.
Kardeş.
kardeşim? Ben yukarı geri çıkıyorum.
3 adım seri öldürürsünüz.
<laughs> Ben öldüm. Ben öldüm.
Oo.
Tamam ben keseceğim bunu buradan ya. Buradan vuramaz bana bu.
Kanka.
Tamam güzel.
Geber be geber be.
İtem atmadın mı yani gerçekten?
Aldık zaten öyle. Buradan manası yok.
Bu tarafa.
Kimlerin canı azaldı orada?
Benim.
Bu solda şey var. Bu boss herhalde artık. Boss mu? O şeyi kırmamız lazım bu arada.
Değil değil.
Bunu kırmamız lazım.
Kırdım kırdım neredeyse.
Ben bir can içiyorum.
Ben bir ulti sallasam mı buraya?
Öldüm.
Olabilir ama.
Öldüm ben de.
Amına koyduğum kafama felaket.
Arif düşme düşme düşme.
Arif de öldü.
Sal sal sal. Yok düş, ölmedim ölmedim.
Ölmedi.
Ha siz ikiniz mi öldünüz?
Ben kaldıracağım.
Tamam Ozi şey yemiş.
Aynen.
Kaldırıyorum seni de Furkan. Can geldi.
Kaldır.
İsterseniz basabilirim.
Olur ben alırım. Sendeyim.
Ben oyalıyorum burayı.
Bastım.
Tamam.
Öldürdüm öldürdüm büyüyü. Skillim geldi.
Bir tane daha çıktı büyük.
Bu zehirli. Diğer büyük zehirli.
Çok yedim. Oha beni mi çektin gerçekten? Ultimi atsam mı saklasam mı ya?
Can bir daha geldi bu arada, basabilirim.
Sakla sakla keseriz.
Attım attım.
Can bastım buraya.
Ben öldüm.
Basmadım. Furkan'ı kaldırıyorum. Sonra da can basıyorum.
Beni de kaldırırsanız sevinirim.
Geliyorum ben. Kalkarsam yerden.
Yalan oldum çünkü.
Ben kaldırdım Arif'i. Siz vurun.
Tamam. Kusma kusma.
Oh be.
Ben öldüm.
Bu da öldü sayılır ha.
Canı az ya, öldürürüz artık.
Şeyi alın arkadan o X.
Kaç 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 Furkan. Ha.
Yok lan alınıyor Ömer.
Atlayacak sandım.
Ne kaçması.
Ne bileyim.
Can basıyorum.
Bas.
Zehir var üstümüzde.
Niye basmıyor?
Zehir var diye olabilir.
Can basamıyorum.
Ha o düşüp kalktıysan dolu gözüküyor.
Ha, cooldown gibi bir şey var.
Aynen.
Niye basamıyorum can?
Etrafı lootlayalım. Gidelim. Tamam bir yer yok. Şu karşıda var. Karşıya geçiş yolumuzdan devam edince çıkacak.
Tamam. Koyun abi.
Fire the hole.
Kristal
İlk fight'ta ulti basacağım. Staminalar bir yükselsin.
kucağına atladım adamın. Tamam, stamina bitmiş ya. Güzel. Burası temiz. Sol taraf az önce açamadığımız yer. Buralarda bir yerde bunun şeyi olması lazım. Dalgası.
Aşağıdakine basmışız. Tamam.
Bu Ozi bir tane daha bastı.
Ha, bir tane daha bulduydum.
O Arif ta nereye gittin?
Burada şey var.
Sandık var burada. Bana item düşmedi.
Aa,
Ne oldu?
Aa, boss geldi.
<laughs> Nerede sandık vardı?
aynen.
Bulmacayı mı çözdünüz?
Yok, bulmacayı çözülmeden yaptık.
Bilmem de bir şey buldum. Bir şey kalktı burada.
Yok, bulmaca çözülmedi ya. Onun içinde ne var? Bunun gibi bir şey var.
Yanıma gelin.
Ben
Yanıma gelin.
Bu arada yanımızda şeyler var.
hastayım ama.
Küçükler var. Küçüklerle savaşalım. Oha, öldüm lan.
Can basabilirim.
Olur, alırım.
Basıyorum. Bastım.
Biz zor açıyoruz ama sıkıntı arkadaşlar bu.
Basayım mı ulti ben de?
Basın basın buna basın.
Bas ya.
Arkadaşlar bu ufaklıklar geldi bana. Yardım varsa alırım.
Geldim. Geri gittim.
Geldim.
Geldiğim gibi öldüm. Oğlum bizim
Öldürdü. Kim o kal?
Kaldıracağım ben sizi.
Ben de geliyorum.
Ulan bir sal beni be. Sal beni be.
boss'a ulti atacağım. Furkan buff'ın varsa.
Buff'larım bitik.
Nice. Tamam iyi.
Güzeldi.
Sıkıntılıydı bir tık. Zor açıyoruz gene loot yok. Şuna bak, mavi veriyor yeşil veriyor. Şaka gibi.
Finalde çok loot veriyor. Yani
Bu finaldi bu arada Furkan, haberin olsun.
yok.